Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizin kulağınızın pasını sökmeden girdim. <laughs> Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte şeyimize devam edeceğiz. Yine gireceğiz. Bakalım. Her zaman gibi zaten Elmas 400. Önce size 822'den gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi bir şahıs da altın 4'te kaldı bir şahıs. Bir şahıs bilerek altın 4'te bıraktım. Çok şey kasmıyorum. Mesela bak. Taç geldi, taş olalım mı? Arkadaşlar taç olunca bugün taç olduğumuz zaman bakın mesela taç olduğumuz zaman neler alabiliyor? Zaten şunları geliştirerek mesela alırız desem böyle desenler alabiliyoruz. Şimdi girelim. Bir tane dörtlü şahıs. Şimdi baba. Bu maç ne olacak? Bu maçı winliyoruz. Sonra gidiyoruz güzel bir artı alıyoruz. Tam iki tane oyun oynuyoruz. Güzel bir artı alıyoruz. Oluyoruz Elmas 3 baba. Tamam mı? Şimdi zaten buradan taça kadar kasarız diye düşünüyorum. Taça bir iki günde kasarım diye düşünüyorum. Zaten şey var. Neden şey olduğu için ben hem şey yapıyorum arkadaşlar. Bir yandan ödevlerimi yapmaya çalışıyorum. Öğretmenim tabii sağ olsun bize verdiği ödevleri yapmaya çalışıyorum. Bir yandan gidiyorum size video çekmeye çalışıyorum. Bir yandan gidiyorum abime yardım etmeye çalışıyorum. Abimle vakit geçiriyorum. Bir yandan bazı başka şeyler yapıyorum. Yani çok fazla işim olduğu için size çok fazla çok fazla zaman harcayamayabilirim. Şimdi Midis'te yine falan atlarız diye düşünüyorum ben. Bakayım nereden geçiyor uçak. Tamam, kimseyi takip etmediğimize göre. Tamam, Midis'te yine atlarız abi. En başından beri hayırsız evlat, hayırsız evlat, hayırsız evlat. Arkadaşlar şu aşağıdaki sıralamaya girdik. Görmüş olduğunuz gibi 4. önce Elto 2222. Şimdi arkadaşlar şimdi 55 yani sona kadar kasanlar da ne bileyim abi pro denerim yani. Herkes beni mi takip ediyor ama? İki kişi beni takip ediyor galiba. Ben sonda açıyorum bilerek arkadaşlar. Hemen siz aşağıda kalanlar şu. Tamam, aldım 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 aldım. Koş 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 aşağıya koş.
Şu bizi eğer M4 bulursak ayırırız. Aha. 4x 4x 4x. Al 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 al. Ananı satayım, bulduk. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Al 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 al. Al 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 al. Bir dakika, Desert Eagle mı gördüm ben orada? Evet, Desert Eagle görmüşüm. Hemen şurada da bir AKM'mizi alalım. AKM aldım. Buraya da. AKM güzeldir. İyidir. Güzel ve iyi abi silah ya. Ne bileyim yani. Önce hiç sevmiyordum tam bu silah. Ama sonra dedim ki oğlum dedim AKM güzelmiş lan dedim. Yani şey gibi değil ama yani dünya en iyi silah gibi değil ama gerçekten güzel oynatıyor. Oynayabiliyorsun. Anladın mı? Mesela önceki maç siz görmezsiniz. Ben şey çekmedim onu. Aha. Birisi öldü. Şurada bir tane Desert Eagle'ımız var. Şuradan koşacağım. Şu kaldırmaya. Bizimkisi koşuyor galiba onu kaldırma. En başından beri. Hayırsız evlat. Hayırsız evlat. Hemen şuradan. Gördün mü? Oğlum şimdi çocuk kaldırmaya gitsin de ben. Ben mi kaldırsam o kaldıracak. Tam o önde o kaldırır diye düşünüyorum. O kaldırmaya gidiyor, ben de şunun intikamını alayım. Şu herifin intikamını alayım ben de. Baby. Şimdi tamam. Şuradaki şeyimizi çıkaralım. Bak şimdi adamın öldüğü tarafta olması gerek. Aa, birisi indi. Birisi indi. Birisi indi. Birisi indi. Bir kişi indi. Bu tarafa indi.
I'm recalling a teammate.
Bu tarafa indi.
Thanks.
Aa, arkamdaymış lan. Ya oğlum ya. Aa, kanka nereden çıkıyorsun ya? Kapını kırayım senin. Orada pusulur mu?
Your teammates please recall me.
Orada pusulur mu? Anasını sattımın herifi. Sattımın herifi ya.
Help! Got it. I'm recalling a teammate.
Ha? Şöyle. Hemen şu benim öldüğüm yere.
Thanks.
Öldüğüm yere gideceğim ya. Bir isteğine gideceğim. Çocuğu direkt kaldırmaya mı gitsem lan, ne yapsam? Abi ben de ölüyorum şimdi.
Help!
Ama bak şimdi oyunum kastı ya. Şu anda da oyunum kasıyor aslında. 2 var, 2 var, 2 var, 2 var, 2 var. Kanka! Ne zaman geldiniz? Anasını satayım. Ne zaman geldiniz siz? Ya abi şaka gibi ya. Şaka mısınız siz ya? Şaka mısınız siz ya? Kanka az önce oraya baktım. Ne ara geldiniz? Orada değildiniz ki siz. Bu oyunun pusunu sevmiyorum işte ya. MS'im var diyor o da anasını. Vuracağım şimdi oyuna ya. Abi benim oyunumda. Tamam. Arkadaşlar çok kötü oldu oyun ya. Abi oyun kasıyor. Tam adam ben az önce oraya baktım. Az önce baktım. Orada nasıl çıkmadınız? Orada gözükmeniz lazım. Ya da oyunun hatası gözükmedi. Normalde gözükmesi lazım.
Getirmişsiniz. Enteresan uzun da bir mektup yazmış. Bir veda mektubu aslında giderken. Bu gidişin kendince nedenlerini açıklamış.
Neyse.
Ama en önemli cümlesi şu. Sen bu mektubu okuduğunda ben çoktan aşık olduğum kişinin yanına gitmiş olacağım. Yani birine aşık olduğunu söylüyor. Beni aramayın. Ben mutluluğu sende değil başkasında buldum. Başkasına aşık oldum. Bu şekilde gitmem doğru değil ama nasibim böyleymiş.
Annem de Esra Erol izliyormuş abi. Annem sanki çözecek. <laughs> Ay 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 vurma ya. Dur bakayım, birisi bir şey diyecek mi? Bakalım bakalım bakalım. Adam 100. Adam 100. Baby Türkiye'yi gördün mü? Gördün mü? Oğlum adamlar bir şey yapmış, patladı. Adamlar öyle bir şey yapmışlar ki patladı. Şaka gibi. Patladım bak, yemin ederim size patladım ya. Hayırsız evlat. Oğlum dönüşe bak lan, dönüyor mu? Mevlana gibi derleri zaldım. Döndüm Mevlana gibi. Döndüm Mevlana. 6x dürbün al. 6x dürbün al. AKM AKM AKM. Aldık AKM'yi. 12 kalibre tamamdır. Sıkıntı yok baba. Çık. Çık anasını sattım bunları, çık. Silyer burada. Silyer varmış. Nerede şey nerede? M4'ümü verin bana. Anasını sattıklarımın heriflere. M4'ümü verin bana. Anasını satayım. Bana M4'ümü verin. Bana M4'ümü verin. Anladınız mı lan? Bana M4'ümü verin. En başından beri. Girisi evlat. Ya bu şarkı da kafama takıldı, yemin ediyorum ya. MK12 var da şey yok ya. Neyse şurada MK12 alalım da. Eğer şeyi bulursak. Neden onun adına? Direkt bununla değiş tokuş yaparız. Anladın mı? En azından fazladan şeyimiz olmuş olur. Önceden de şuradaydı da şimdi orada değil. Nerede? Canım M416. Neredesin acaba gözüm? Gözüm neredesin? Gözüm, gözüm. Gözüm iki gözümün çiçeği. Neredesin? 4x dürbün bulduğumuza göre tam zaten 23 param varmış.
Ha! Ağlama hadi oyna. Kafasına tükürdümün herifi. Hadi oyna. Şimdi oyna bakayım ne oluyor. Gördün mü hareketi? Pata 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 pata. Bir de orada adamın aklını karıştırdım. Kafamı bu tarafa eğdim ya. Bu tarafa. Biraz ya az bir şey eğdim. Orada bilerek eğdim zaten. Çünkü şey adamın eğimi bozulsun, ben o sırada iyi vurayım diye. Hadi lan. Hadi güzel bir şey ver. Hadi Allah'ına güzel bir şey ver. Ver bakayım. Ver onları sen ver. Hayır. Ve şu şey makinesinden o kaynak tabancası. Kaynak. Kaynak tabancası.
Awesome.
Bilerek kaynak tabancası alıyorum. Da. Oğlum biz M416 almadık ama. M416. Şunu şuraya. Tamam şu 4x saat, şu 3x saat. Tamam bu kadar yeterli. İki tane 4x'imiz var zaten. Başka bir şey olmasına gerek yok. Şimdi bir kişi oyundan ayrıldı galiba. Şu işareti kaldıralım. Arkadaşlar yeni skinimle beraber oynuyorum. Kanka şimdi bana M416 bağımlısı oldum falan demeyin. Zaten kanka ben M416'yı seviyorum oğlum. Güzel, hassasiyetleri de güzel. İyi vuruyor. Oğlum ben sadece M4 kullanarak böyle ölürsün işte. Gördüm hareketi baba. Yattım aşağı, dedim ki sen orada dur. Seni var ya orada keseceğim dedim. Sonra da tabii ki de elimden geleni yaparak kestim adamımı. Oğlum bak şimdi şu M4 ile şu adamları vurmak istiyorum ya. Oğlum telleri adam sandım ama. Neredesiniz ya? Neredesiniz oğlum ya? Neredesiniz ya?
Dispotu. En başından beri hayırsız evlat. Hayırsız evlat. Hayırsız evlat. Ben koşuyorum aga drop'a. Ben koştum abi drop'a ya. Drop, drop lütfen AP ver bana. Lütfen bak rica ediyorum. Canım drop'um, canım. Bana bir AP verebilir misin? AP verebilir misin? Anasını sattım herif almadıysa tabii ki de. Tabii ki de bu çocuk almamış. Ama adamda MG3 var. Bakalım MG3 mü? Bakalım. Tamam. Bir şey olmaz. Bize MG3 kullanırız. Alalım MG3. MG3 kullanalım. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Valla Türk Telekom senin gibi 300 metreden de alamam ki o adamı ya. Oğlum ben o çocuğa gideyim, tamam mı? O çocuk öldüyse ben gideyim onu vurayım. Nasıl fikir? Ben çok güzel fikir. Öldü mü? Öl lan, öl, anasını satayım. Lütfen öl. Lütfen. Lütfen anasını. Lan ölsene. Lan ölsene. Heh.
I'm recalling a teammate. Recall me. Got it. Thanks.
Başından beri hayırsız evlat. En başından beri hayırsız. En başından beri hayırsız evlat. Hayırsız evlat.
11. Yani o 8 kişiden 8 kişiyi de alsaydım, yani tek olsaydık 8 kişiyi de alsaydım şu anda benim 11 killim vardı. <coughs> Onu boğazım gıcık yaptı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Birazcık da hastayım bu arada. Çok fazla öksürüyorum falan. Ama yine de size video çekiyorum lan. Oğlum. Oğlum böyle durunca adam zannettim bak, yemin ettim size. Yemin ediyorum adam zannettim. Normalde onda 3 5 diye gözükürdü ama onda gözükmüyordu. Normalde MG3'te veya bunda gözükmesi gerekiyordu zaten.
Help! Watch out! Watch out!
Yok aman. Yok lan sana yok anasını satayım yok. Elime tava alayım lan. Fırlatırız belki. Yine mi güç verdi? Olsun. Olsun abi. Olsun. Bak burada da bir kaynak tabancamız var.
I got supplies.
Bana saplantılı aşık. İlişki iddiaları kesin bir şekilde reddediyor. Ben de merak ediyorum.
I got supplies.
Yani bu ilişkiyi yaşadıktan Derken mesela bu ilişkiyi yaşarken ilk buluşmada, pardon ilk görüşmeniz telefonda.
Evet.
Ardından da ertesi gün hemen buluşuyorsunuz.
Evet.
Nereye gittiniz? Bana konum ver. Yer söyle. Ne yaptığını söyle.
Balıklı bir yere götürdü beni kendisi. Balıklı.
Kayseri'de.
Evet. Hatta kendisi akşam bana mesaj attı. Seni bir balıklı bir yere götüreceğim. Poşete ekmek koy. Getir balıklara ekmek atalım dedi bana. Şahıs.
Ekmeği de sana aldırdı yani.
Evet, evden ben bayat ekmekleri poşete koydum. Otobüse bindim gittim.
Gitti.
Evet.
Daha önce hayatında Kayseri'de doğdun, büyüdün herhalde.
Hayır. Evet.
Hiç gitmiş miydin oraya?
Evet. Hayır, hiç görmemiştim. İlk defa gittim.
İlk kez Sonra?
Evet. Sonra gittik böyle, evet, gittik balıklara ekmek attık. Çay içtik kendisiyle.
M416. Böyle ben kullanırım.
Daha işte vardı orada çay içtik. Arkada
Titreşmiyor bile. Titreşmiyor.
ama danslı müzikler açtı kendisi.
20 olur.
Dans yaptık biz orada ormanın ortasında.
Hangi müzik hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum şu anda.
Pop müzik mi bildiğimiz?
Hayır, slow, dans müziği. Evet.
Dans müziği.
Dans, evet.
En başından beri.
Bana orada dedi ki benim sevgilim olursun dedi bana.
Dans ettik
Evet.
Romantik başladı.
Evet.
Balıklara ekmek atma. Sonra
Bir dakika, şunu çok merak ettim. Gündelik sezon.
yaşamadığın şeyler.
Tabii ki. Hayatımda hiç yaşamadım.
Sen
Çünkü gündelik sezon nasıl giriliyor lan?
Hayır, hiç
Sonra ne oldu?
Sonra 2-3 yıl sonra tabii ben sürekli zaten arayan bir şahıstım. O da 24 saat arardı. Sabah bırakır, akşam arardı, akşam arardı. Evet. Arıyor.
Arıyor.
Evet.
Sürekli telefonda görüşüyorsunuz.
Evet.
Bunda 3-6 tane çıkıyor.
Sonra işte
Ve bunu sahip oluyorsunuz.
onun için organize falan götürüyor, getiriyor böyle beni.
Sen de müzik işinde sektörde çalışıyorsun.
Evet. Evet.
Senin organizeye geliyordu.
Evet.
Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hesabım bu şekilde. Hesabımı tanıtıyorum videosu birazdan gelecek, unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri de açmayı unutmayın. Tabi varsa bilmiyorum. Görüşürüz. Bir dahaki videomda, yani videomda görüşürüz. Görüşmek üzere. Bye bye.